Her bir insan için bir zehirdir. Ve böyle psikolojik durumlar var.
Hı hı.
Bazı insanlar mükemmelliyetçidir.
Hı hı.
O tohum içinde olunca sadakatta da mükemmellik arar. İşte bu hem sadakatin tadını kaçırır hem de hayatı zehir eder. O yüzden zeki olmak nedir? En azından akıllı olmak. Sadakatta mükemmellik aramayın. Ne varsa onunla yetinin. Bu yetinme yetisi, özelliği insan için çok önemlidir.
Hı
Herkes bunu geliştirmelidir ve bunu tekamül ederek, tekamül yolunda mükemmel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Tatmin olmak ve yetinmek.
hı.
Sana bir sadakat sunuluyor, siz de sadakat sunuyorsunuz insanlara. Yetin ya, ne varsa onunla yetin. O zaman sadakat az olsa bile onun tadını çıkarırsın. Ama yetinmezse, çok olursa bile onun bile tadını çıkarmazsın, onu bile zehir edersin. O yüzden sadakat konusunda en önemli, en akıllıca yaklaşım, zekice tabii daha üstün. Size sunulan sadakattan yetinmek. Bu kadar mı? Bu kadar. Keyfini çıkar. O ne varsa onun keyfini.